Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda DAX ve Nasdaq'ı değerlendireceğiz. Evet, iki günlük ciddi bir satış oldu. Hem DAX tarafında hem Nasdaq tarafında. DAX'la başlayacağız arkadaşlar. DAX'ı şöyle bir değerlendirelim. Ara analizleri zaten Telegram grubumuzda paylaştık. İki gün ara analizi şeklinde paylaştık. Şimdi arkadaşlar, isterseniz genel perspektifte şöyle günlük grafikte nereden döndü, yani nereyi destek olarak kullandı ona bir bakalım. Şimdi çok ciddi bir trend vardı değil mi? Şu 15.100'lerin üzerine de attı. Burada ne demiştik? 350-450 bandına kadar ihtimal gidebilir ama daha yukarısı için Nasdaq'ın trend kırması lazım. Yani Nasdaq tarafında yukarı yönlü bir ivme kazanması lazım ama Nasdaq'ta çok ciddi bir sıkışma vardı ve Nasdaq tarafında ciddi bir satış geldi. Özellikle Dow Jones tarafında çok ciddi satışlar geldi. Yani bu hareketlerin altında şöyle söyleyelim, bir bilanço dönemine girmiş olması ki önümüzdeki Şubat ayının ortasına kadar bilanço dönemi zaten epey bir hareketlilik olacak. Yani bu bir gerçek arkadaşlar. Nasdaq tarafında sıkışma devam ediyor. Birazdan onu da değerlendireceğiz. Yani DAX da bundan nasibini almış oldu. Şu bölgeleri takip ederseniz, yani burada oluşan bir, değil mi, tobo görüntüsünün kırıldığı yer burasıydı. Burayı tekrar deniyor arkadaşlar. Şimdi biz ara analizde şöyle söylemiştik. DAX'ta kriterimiz 14.900'ü kırmaması lazım aşağıya. Bunun altında alacağı saatlik ve üzerindeki kapanışlar, tabii 4 saatlik vesaire bunlar zaten epey bir zafiyet oluşturacaktı. Şimdi şöyle bakın, burayı 2 saatlik grafikte de hatta ara analizleri 2 saatlik grafik şeklinde atmıştım. Burada tutundu arkadaşlar. Yani zaten 980'lerin altında gün kapatmamalı demiştik. Şu 2 saatlik bölge fiyatı tuttu. Yani burası biraz aşağıdan ben aldım bunu. 14.900 ile 950 arası arkadaşlar bir destek bölgesi. Bu destek çalıştı. Yani özellikle ABD açılışıyla beraber buradan çok güzel tepki aldı. Şöyle indikatörlere de bakarsak 2 saatlikte de ala dönmek üzere ama 4 saatlikte henüz öyle bir görüntü yok. Yani şöyle söyleyelim, tekrar DAX'ın 15.100'lerin üzerine atıp orada kalıcı olması tekrar trendin güçleneceği, yukarı yönlü hareket beklentisinin oluşacağını bize gösteriyor. Ancak Nasdaq tarafında 11.650'lerin üzerine kırması lazım. Birazdan onu da anlatacağız. DAX'la ilgili o zaman biz yukarıdan daha ziyade aşağıdaki bölgeleri takip etmek, yani olası düzeltme hareketi daha da derinleşir mi? Yani çünkü ABD tarafında eğer işler kötüye gider, tekrar satış gelirse DAX da bundan etkileniyor arkadaşlar.
O zaman biz 11.900 artık bizim için bundan sonra takip edeceğimiz çok kritik bir rakam olacak arkadaşlar. Bunun altındaki 4 saatlik günlük kapanışlarda bir trend zafiyeti olur ve aşağı yönlü hareketin devamı beklenir. Yani en kötü ihtimalde, yani çok çok kötü senaryolarda 11.900'ler kırılırsa arkadaşlar aşağıdaki şu 11.640 ile 11.550 arasındaki bölgeye kadar geri çekilme olabilir ama 900'lerin altındaki kalıcılık hareketine, yani fake mi atıyor, ne yapıyor, tabii ABD tarafında takip etmek lazım. Şu an görüntü olumlu. Yani şu an herhangi bir sıkıntı yok. 15.100'lerin üzerine atarsa evet tamam güzel. Bir sıkıntı yok ama burada bir Quasimodo oluşumu var. Bunu biraz yine temkinli yaklaştırıyor bize. Burada bakın sol omuzu yaptı, tepeyi yaptı. Sağ omuz çukuru daha aşağıda oldu. Yani ola ki şu bölgelere gelirse, yani 15.200 ile 15.150 arasındaki bantlara gelirse buralarda bir dirençle tekrar karşılaşma ihtimali oluşabilir. Orası çünkü Quasimodo bölgesi arkadaşlar. İsterseniz orayı da şu şekilde alt zamanda çizelim. Şöyle göstereyim size. Bu bant bu şekilde takip edersek ileride bir direnç bölgesi olabilir. Özellikle 15.150 ile 200 arası. Ama Nasdaq trend kırarsa, Nasdaq tarafında ciddi yukarı hareketler olursa DAX'ta da arkadaşlar bizi şu bantlara kadar, yani yukarıdaki 15.520, 530 diyelim hatta 530 ile 750 arasındaki şu gri alana kadar da ilerleyen süreçte alabilir ama dediğim gibi bunun kriterini şöyle söylemiştim ben. Nasdaq trend kıracak ve yukarı yönlü ivme kazanacak arkadaşlar. Yani ABD tarafına DAX'ta işlem yapıyorsanız bunu takip etmeniz gerekecek. Şu an herhangi bir sorun yok. 14.900'de bundan sonraki süreçte bizim kırmızı çizgimiz olacak DAX'la ilgili bunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Yani DAX'la ilgili çok fazla yorum yapmak istemiyorum. Çünkü ABD piyasası iyi ise DAX tarafında da zaten hafta içerisindeki veriler iyi gelmişti. Enflasyon tarafındaki düşüş vesaire bunlar olumlu olarak yorumlanmıştı. Biz sadece yanlış hatırlamıyorsam bugün gelen üfe verisi galiba biraz sıkıntılıydı. O da çok etki etmedi. Yani Nasdaq'ta desteğe gelmişti zaten. Çok fazla büyük ihtimalle onu önceden fiyatlamış oldu piyasa yani. Çünkü veriyi önceden fiyatlayıp daha sonra tersine harekette olabiliyor. Yani bugün gelen veriye göre de DAX'ı satmaları lazımdı. Aslında sadece veri odaklı bu işe bakarsak ama öyle olmuyor işte. Nasdaq destekteydi mesela, değil mi? Destek bölgesi oluşturmuş. Netflix'in dünkü gelen bilançosu çok fena değil. Yani kötü değil.
Yani öyle çok çok kötü değil ama hisse başına karlılıkta kötü yani. Ama çeyreklik olarak bir sıkıntı yok. Zaten Netflix'te de gece kapanışta yukarı yönlü hareket oldu. Şimdi Nasdaq'ı değerlendirelim. Nasdaq'ta neredeyiz? Bakın hareketin ne kadar güçlü olduğunu görüyorsunuz. Bugün ısrarla biz grubumuzdaki arkadaşlara da söyledik. Yani aşağıdan tepki iyi, satış yönünde olmayın. Varsa tut ya da işlem alma. Cuma günü değil mi? İşlem alma. Şimdi neredeyiz arkadaşlar? Direnç bölgesine, yani şu 580 ile 650 arası Nasdaq'ta bir direnç bölgesi, 655 de olabilir. Yani iğne ucunu alırsanız 700'e kadar bu alan çıkıyor. Şimdi Nasdaq'ın trend kırması hep bahsettik değil mi? Defalarca bunu söyledim. Hocam nedir bu trend kırması vesaire diyebilirsiniz. Yani arkadaşlar şu sıkışmaya bakın. Yani artık aylar sonra değil mi? Aşağı hareketlerin ivmesi azaldı. Yukarıdan gelen baskı da devam ediyor. Çok ciddi bir sıkışma var. Bakın bu sıkışmanın sonunda yukarı yönlü bir kırılma olursa bu bir trend başlangıcıdır. Bakın bunu ben defalarca söyledim. Yani şu bakın trendin oluşan trendi de böyle ben biraz geniş çizdim arkadaşlar. Tek çizgi şeklinde değil. Bakın 2, 3, 4, beşincisinde de satış geldi. Dördüncü hatta beşincisinde de satış geldi arkadaşlar. Yani şurada bakın İsterseniz orayı 4 saatlikte göstereyim. Yani çok ilginç değil mi? Yani o trendin defalarca denenip kırılaması. Bakın bu da beşincisinde, yani 2 gün önce değil mi? Buradan satış geldi bakın. Şimdi artık ciddi ciddi buranın içine girip burayı kırmaya çalışacak arkadaşlar. Peki bundan sonraki senaryo ne olmalı? Şimdi senaryo yazalım burada. Ben zaten şunu söylemiştim. Nasdaq'ta 11.500'lerin altında elim hiçbir şekilde sele gitmez. Stop olacaksan da buy işlemlerde stop olurum. Desteği denerim. Çünkü yukarıdaki potansiyel ihtimali çok daha yüksek. Bunu ısrarla söyledim. Yani şöyle düşünün. 9700'ü bekliyorsunuz. 11.000'lerden 1300 pips var ama buradan 15.000'lere, 14.500, 15.000'lere giderse yaklaşık 4000 pipslik bir alan var değil mi sizin elinizde? Tabii yani eliniz armut toplamıyor. Tabii bir yere stop olacaksınız ama neden dipten o ivmeli hareketi ben kaçırayım değil mi? Yani bu kadar emare varken oluşan emareler. Şimdi arkadaşlar o zaman günlükte bu kriteri değerlendirelim. 650 650 ben yani günlerdir aynı şeyi söylüyorum. Arkadaşlarıma da söyledim. Yani bakın şurada gaza gelmeyin. Burası bir sıkışma bölgesi. Ciddi bir sıkışma var burada. 650'lerin üzerine atması lazım. Hatta belki 700'lerde olabilir. Şurada zamansallıkla beraber bu değil mi, bölge aşağıya doğru geliyor. Şu an 650, hadi 700 diyelim. Daha da garanti olsun ama 650 rakamı son oluşan tepenin üzerinde mum kapanışı da olacağı için 650'nin üzerinde Nasdaq 2 günlük bir kapanışla arkadaşlar bu trendi kırar. Yani trend kırılır. Tabii trendin kırılması her şeyin bittiği anlamına gelmez. Yani her şeyin başladığı anlamına. Burayı kırdık. Sonra geri gelip buralarda test ediyor mu, etmiyor mu? Ya da burayı kırıp direkt gidiyor mu? Direkt gidiyorsa arkadaşlar o zaman Yani şöyle söyleyeyim, buralarda işleme girdiysek ya kırdı gidiyor, biz işlemdeyiz. O zaman şu bölgede artık ne yapmak lazım? Temkinli olmak lazım. 12.000 ile 12.200 artık önümüzdeki son kale olacak. Yani trend kırıldıktan sonra son kale 12.200'ün üzerindeki haftalık bir kapanış artık trend başladı demektir arkadaşlar. Bakın bunu ben söylüyorum. Ha, yani tamam, teknik olarak trend başladı da yani bizim şom ağızlı bir FED başkanımız var. Bir Bullard var mesela. Çıkıp çıkıp bunlar ara ara konuştukları zaman piyasayı alt üst ediyorlar. Şimdi FED toplantısı Şubat'ın başında. Bilanço dönemi var Şubat'ın ortasına kadar. Yani bilanço dönemi nasıl geçecek, bilançolar nasıl gelecek onları tek tek inceleyeceğiz. Özellikle mesela 24'ünde var. Yine yanlış hatırlamıyorsam ikisinde çok ciddi bilançolar var. Onların biz listelerini grubumuzda paylaşıyoruz. Yani yine koşulumuz ne? Şom ağzı bir FED üyesi ya da FED başkanı çıkıp konuşmazsa ya da FED toplantıda yine çıkıp da ya biz 5-25 arası değil de biz faizi ya 6'lara çıkaracağız, enflasyon düşmüyor falan böyle bir şey söylerse o zaman her şeyi allak bullak ederler arkadaşlar. Yani her şeyi alt üst ederler. Ama bu 12.200'lerin üzeri teknik olarak eğer burada haftalık kapatırsa zaten ilk kez haftalar sonra 200 günlük hareketli ortalamanın aynen Bitcoin'de olduğu gibi 200 günlük hareketli ortalama üzerine çıkacağız. Bu bandın üzerine çıkmamız demek bize nereyi hedefletir? Arkadaşlar ilk etapta bakın şu haftalardır oluşan range bölgesi bunun kadar üzerine koyar. Yani kabaca 12.000 ile 10.600, 10.700 diyelim. 12.000 ile 1300 pips yapar değil mi? Yani 12.000 üzerine 1300 koyarsanız 13.300'lere kadar alan var. Tabii daha da gitme ihtimali, yani çünkü trend başladıktan sonra daha da gitme ihtimalimiz var. Yani ben özellikle 13.500 ile 14.000 arasındaki bölgeye kadar bu hareketin devamlılığını beklerim arkadaşlar. Olası böyle bir hareketin ivme kazanması durumunda. Şimdi aylıkta ne olmalı? Aylık grafiği de inceleyelim. Biraz Nasdaq'la ilgili fazla konuşmak istiyorum arkadaşlar. Neden? Çok fazla dayak yedi. Dow Jones mesela çıktı. Tabii SPX tarafı da çok gidemedi ama Nasdaq çok dayak yedi. Yani Tesla'nın işte ne kadar değer kaybettiğini gördük. Amazon'un ne kadar düştüğünü, Microsoft'un, Apple'ın, Netflix'in, işte Snapchat'in, Facebook'un bunların ne kadar Warner Bros'un, işte Copy'nin bu tarz hisselerin ne kadar dayak yediğini gördük arkadaşlar. Yani resmen dibini sıyırdılar. Yani bir vakitten sonra artık piyasa değil mi?
dönmesi lazım. Yani bu doğasına uygun olarak piyasanın dönmesi lazım. Şimdi bir şey daha göstereceğim. Mesela bir rasyo olayımız vardı bizim. Mesela Nasdaq Dow Jones rasyosunu ben size göstermiştim geçen haftaki analizlerde. Hatta şunu söylemiştim. Ya bu rasyoya belki Türkiye'de tek ben bakıyorum diye. Ben görmedim başka bakan arkadaşlar. Yani varsa bakan bana söylerseniz hocam bu arkadaş da bakıyor, hakkını yemeyelim derseniz değerlendiririz. Şimdi bakın rasyo şu gri alanın altına düştü. Çok kötü oldu. Yani Dow Jones çok ciddi güçlüydü Nasdaq karşısında. Şimdi haftalıkta bu bölgenin altına atmamız iyi olmadı. Yani ben hiç iyi görmedim. Burada denedi, hatta aşağıya gitti ama şimdi bir daha geliyoruz arkadaşlar. Bakın şu bobin hareketi burada çok kritik bir bobin. Şimdi bu hocam rasyo ne işe yarıyor diyorsunuz diyebilirsiniz arkadaşlar. Bakın şu mumun gücünü görüyorsunuz. Ya şu hareket özellikle Nasdaq baştaysa ve yukarı yönlü bir hareket varsa bize şunu söyler. Nasdaq Dow Jones'a göre güçlü. Yani düşüşlerde daha az düşer. Ama bakın şu hareket yukarı gidiyorsa onu söyleyeyim. Bu yukarı doğru bir hareket varsa düzeltme hareketlerinde Nasdaq Dow Jones'a göre daha az düşer. Yükseliş hareketlerinde Nasdaq Dow Jones'a göre daha çok yükselir. Ama henüz net değil. Yani şu 0.4 üzeri gri alana atarsa bundan sonrası Nasdaq şovu diyoruz arkadaşlar. Yani şov derken Dow Jones'a göre şov yapar yani. Mesela isterseniz şeye de bakalım. Nasdaq DAX rasyosuna da bakalım. Yine Nasdaq'ı başa alıp değil mi? DAX rasyosuna bakalım. Burada nasıl bir görüntü var? Dünkü satışta yani şöyle tam 11.700'lere değdi. O an rasyo Nasdaq tarafına dönüyordu DAX'ta. Ondan sonra ne olduysa iki gün çok ciddi bir satış oldu. DAX o kadar etkilenmedi. Bakın şu hareketin olduğu şeyi söyleyeyim ben size. Şurası bakın. Şu bölge değil mi? DAX 3 gün burada üst üste ne yaptı? Nasdaq yedi. Şimdi şu muma bakın. Bu mum tekrar rasyonun Nasdaq tarafında olduğunu gösteriyor ama henüz çok güçlü değiliz yani. DAX karşısında henüz Nasdaq çok güçlü değil. Şöyle bakalım. Eğer bunu geçen hafta da söylemiştik. Şu bölgenin üzerine atarsa yani RSI günlükte 50'nin üzerine atıp günlükte kalıcılık olursa ilk sinyalimiz olacak. Yani ilk değil mi, Nasdaq'la ilgili sinyalimiz olacak ama hani rasyonun Nasdaq'a döndüğü tarafında yine söylüyorum arkadaşlar. Eğer rasyo Nasdaq tarafına dönüyorsa artık o tarafta trade etmeniz daha mantıklıdır. Mesela bir buy işleme giriyorsunuz. Düzeltme sonrası buy işleme girecekseniz bu rasyoya bakıp mesela DAX'a mı gireyim, Nasdaq'a mı gireyim? Hangisinin potansiyeli daha fazla? Bu rasyoya göre bunu belirliyoruz biz. Rasyo DAX'tan taraftaysa o zaman değil mi?
düzeltme hareketlerinde buy yönündeki işlemde DAX tarafında oluyorsunuz. Rasyo Nasdaq'tan taraftaysa düzeltme hareketlerindeki buy işlemde Nasdaq'tan taraf oluyorsunuz. Ya bu rasyonun bize verdiği fikir bu. Yani mesela ben neyse ona girmeyelim. O biraz kafa karıştırır. Şimdi bu tamam RSI 50 üzerine atarsa güzel X sinyal olur ama yetmez. Aynı Dow Jones'ta olduğu gibi şu bölgenin üzerine değil mi? Gri alanın üzerine de atarsa, buranın üzerinde haftalık kapanışta yaparsa o zaman diyeceğiz ki Nasdaq yine DAX'a karşı şova başlar yorumunu yapacağız. Şöyle bir temizleyeyim burayı da, haftalıkta net çizimleri kaldıralım. Haftalıkta bir daha yorumlayalım bunu arkadaşlar. Biraz bekleteceğim. Bakın bu bölgeden nasıl satış yediğini görüyorsunuz değil mi? Bu bölgenin üzerine atmamız gerekiyor. Hemen haftalığı da açalım. Şöyle haftalıkta değil mi? İkinci yeşil mumumuzu da yakmışız. Şimdi bakın şu bölge yine zorlayacak yani. Şu bölge karar bölgesi olacak. Bu bölgenin de üzerine atarsa artık Nasdaq, ondan sonrası Nasdaq'ın şovu olacak arkadaşlar. Yani şuraya bakarsanız yani neresi burası? 15 Ağustos'un haftasından beri rasyo DAX tarafında. Yani o kadar dayak yedi ki Nasdaq anlatamayız. Yani DAX'la arasında 4000 yanlış hatırlamıyorsam 300 pips'e kadar, 4300 pips'e kadar açıldı yani. Daha önce Nasdaq'ın DAX'tan daha yukarıda olduğu dönemlerde oldu, değil mi? Yani onları değerlendirirseniz 4300 pips. Bak şu mesafe 4300 pips demek yani. Şurayı gördüğünüz alan. Değil mi? Bu eğer Nasdaq tarafına döndüyse bu rasyo, Nasdaq bu şekilde gidiyorsa büyük ihtimalle DAX'la arasındaki farkı yavaş yavaş kapatacaktır arkadaşlar. Şöyle bakın. Peki en tepede neredeymişiz? 7 Mart 2022 haftasında arkadaşlar en tepedeymişiz. Yani Nasdaq DAX'a göre en güçlü anını orada yapmış. Ondan sonra da haldır huldur düşmüş. Evet, rasyo olayı da bu arkadaşlar. Rasyo olayını da bu şekilde değerlendirdik. Dow Jones tarafında yani rasyo olarak Nasdaq Dow Jones tarafında biraz daha güçlü. DAX tarafında da güç kazanmaya başlamış. Yani bu emareler, bu görüntüler bize yani bir trend hareketinin başlayacağını sinyallerini veriyor ama ben yine de gaza gelmeyelim diyorum. Teknik sinyaller oluşsun. Emin olduktan sonra artık diyeceğiz ki bundan sonra Nasdaq uzun süreli bir yükseliş hareketine başlayacak. Son olarak da bir şey göstereceğim. Aylık mumu göstereceğim arkadaşlar. Aylık mumda Nasdaq'ta nerede kapatmalı? Onu da son olarak söyleyelim. Şöyle aylık mumumuzda arkadaşlar Nasdaq'ta bakın yine aynı yeri işaret ediyor. Şu son geçen ayın satışının olduğu bölge değil mi? Son bu satıcılar artık 12.200'lerin üzerinde <coughs> ay kapanışı da bundan sonrası için çok güzel olacak. Burada bakın 1, 2, 3, 4, 5 aylık bir dip sürecinden sonra artık değil mi, burayı da kırarsa yani şu bantlara bakın, şu özellikle aylıktaki şu bölge bence test edilmesi lazım arkadaşlar. Neresi burası? 14.200'lerle 14.800'ler arasındaki şu satış takviyesinin olduğu karar bölgesi bence bu hareketle test edilmesi lazım. Tabii şomazlı Fed üyeleri ve Powell bu işi bozmazsa arkadaşlar. Evet, bu şekilde yorumlamış olduk. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.